Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Güneş, Dünya ve Ay'ı anlatacağım. Ayın evrelerini de anlatacağım. Şimdi başlıyoruz videomuza. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Ayrıca Güneş ile Dünya'nın arasındaki uzaklık yüz elli milyon kilometredir. Ayın Güneş'ten daha büyük ya da eşit uzaklıkta görülmesinin nedeni Ayın Dünya'ya daha yakın olmasıdır. Ay, e, Ayla Dünya arasındaki kilometre üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometredir. Şimdi size Dünya'yı anlatacağım. Dünya, e, Güneş sistemindeki tek yaşam kaynağıdır. Dünyanın tek doğal uydusu Ay'dır. Ayla uzaklığını size Güneş'te anlatmıştım. Şimdi size e, ana ile ara evrelerini anlatacağım. Yeni Ay. Yeni Ay bir ana evredir. Sonra ara evreye geçiyoruz arkadaşlar. Hilal, İlk Dördün, şişkin ay, Dolunay, şişkin ay, Son Dördün, Hilal, yeni ay. Arkadaşlar bunlar yeni ay, yeni ay, dolunay, ilk dördün, son dördün ana evrelerdir. Hilal, şişkin ay ve hilal, şişkin ay bu dördü ara evredir. Ancak bir şu ikisi bak hilal, şişkin ay, hilal, hilal, şişkin ay. Arkadaşlar bu iki türdür. Bir hilal, bir şişkin ay türleridir. Şimdi size ayları anlatacağım. Aylara düşen meteorlar aydaki kraterleri oluşturmuştur. Aitken Havzası aydaki en büyük kraterdir. Şimdi bu düşen meteorların tozundan size bahsedeceğim. Bu meteorlar düştükten sonra bu tozlara regolit adı verilir. Regolit aydaki tozlara adı verilen şeydir. Şimdi e, ay, dünya ve güneş saat yönünün tersi yönüne doğru döner. Saat yönünün tersi doğruna tüm e, gezegen ve uyduları döner. Dünyanın tek doğal uydusu Ay'dır. Şimdi e, Dolunay'dan bahsedeceğim size. Dolunay ve yeni aydan. Niye yeni ay böyle gözüküyor? Niye dolunay böyle gözüküyor? Şimdi size bundan bahsedeceğim. Güneş buradan vuruyor ve buraya aydınlık oluyor. Ancak dünya bunu karanlık görüyor. Şimdi güneş buraya bakarsa dolunay bir, yani dolunay oluyor. Çünkü güneşin yüzü buraya bakıyor. Burası karanlık oluyor, burası aydınlık oluyor. Şimdi arkadaşlar size e, hilal, şişkin aylardan bahsedeceğim. Şişkin ay, hilal ara evredir. Bu ilk dördün Yeni aymış. Bunların arasındaki mesafe yedi gündür. Ayın dünya etrafında dolanma süresi yirmi yedi buçuk gündür. Ancak e, aylar, yani ay dünyanın etrafında ayın evrelerini tamamlamasının süresi yirmi dokuz buçuk gündür. yirmi yedi buçuk günde e, ay dünyanın etrafında dolanır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.